Merhaba arkadaşlar. Açı Eğitim Kurumları canlı yayınına hoş geldiniz. Bugün Mat ikiden ikinci dereceden denklemlerle ilgili sorular çözeceğim. İkinci dereceden denklem. Derece demek x'in en büyük kuvveti demekti. O yüzden ikinci dereceden denklemler nasıl yazılır? Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklinde yazılan denklemlere biz ikinci dereceden denklemler diyoruz. İkinci dereceden denklemlerde önemli olan üç tane nokta vardır. Birincisi şudur. Delta. Delta demek b kare eksi dört a c demekti. Özelliği neydi? Deltamız sıfırdan büyükse bu denklemin iki farklı kökünün olduğu anlamına geliyordu. İki farklı gerçel kök var. Delta sıfıra eşitse bu denklemin iki çakışık kökünün olduğu anlamına geliyor. Delta sıfırdan küçükse bu denklemin reel yani gerçel kökü yok anlamına geliyordu. İkinci önemli olan nokta da şu. Bu denklemin kökleri arasındaki ilişkiyi sorduğunda köklerle katsayılar arasındaki ilişkide bu denklemin kökler toplamı nasıl bulunuyordu? Eksi b bölü a şeklinde bulunuyordu. B'miz neresidir? İkinci dereceden denklemdeki x'in katsayısı olmak üzere. A'mız neresi? Baş katsayımız yani x karenin katsayısı olmak üzere. Kökler çarpımı formülü ise c bölü a şeklindeydi. C'miz ne? Denklemimizin sabit terimi. A'mız da yine bu denklemimizin neyi? Baş katsayısı. Şimdi bu formülleri kullanacağımız şekilde sorularımızı çözmeye başlıyoruz. İlk sorum şu. Birinci sorum. X kare eksi beş x artı m bölü dört eşittir sıfır denkleminin kökleri rasyonel sayı ise, altını çizelim, M'in alabileceği kaç farklı doğal sayı değeri vardır?
Şimdi altını çizdiğim cümle önemli. Köklerin ne olması isteniyor? Rasyonel sayı olması isteniyor. Rasyonellik demek ne demekti? Nega, eksi sonsuzdan artı sonsuza negatif, pozitif, virgüllü, virgülsüz tüm sayılar olmak üzere. Tek bir şartım var. Bir sayının rasyonel olabilmesi için köklü sayının olmaması lazım. Köklü sayı mevcutsa bu rasyonellikten çıkar, irrasyonel sayılara giriyor. O yüzden bunun rasyonel olabilmesi için şu kuralı kullanacağız. Bir defa bu denklemin kökleri bulma formülünü hatırlayalım. Kökleri bulma formülü neydi? Eksi b artı ya da eksi kök delta bölü iki a şeklindeydi. Peki bu köklerin rasyonel olabilmesi için baktığımda delta'nın kök dışına çıkabiliyor olması lazım. Eğer delta kök dışına çıkamıyorsa bu kökler rasyonellikten çıkar, irrasyonel sayılara girer. O yüzden deltamıza bakıyorum. Deltamızın formülünü hatırlayalım tekrardan. B kare eksi dört A C'di. Kuralımıza göre, formülümüze göre, bana verilen denkleme göre deltayı bulduğumda B'miz eksi beş, eksi beşin karesi eksi dört tane, A'mız bir, C'miz de nedir? M bölü dörttür. İşlemimizi düzenleyecek olursak eksi beşin karesi yirmi beş, dörtler birbirlerini götürdü, eksi M kaldı. Deltamızı bulduk, yirmi beş eksi M. Buna göre kuralımıza göre delta'nın kök delta, kök formüllerinde oluşturulan kurala göre deltayı yerine yazarsak yirmi beş eksi m'in kök dışına ne yapması lazım? Çıkması lazım. Kök dışına çıkabilmesi için m'e hangi değerler vermemiz gerekiyor? Baktığımızda m zaten benden ne istiyor? Doğal sayı değerlerini istediğinden dolayı değer vermeye başlayalım. En küçükten itibaren m'e sıfır verirsem yirmi beş olur ki kök dışına rahatlıkla çıkar ve irrasyonel sayılardan kurtuluruz. M'e sıfır verdik. Daha sonra m'e dokuz verebiliriz. dokuz verirsek yirmi beşten dokuz çıkar, dördün karesi olur. on altı verebiliriz. on altı verdiğimizde yirmi beşten on altı çıktı. dokuz kaldı. üçün karesi olarak üç diye dışarı çıkar. Daha sonra yirmi bir verebilirim. yirmi bir verdiğimde sonucumuz içerisi dört olur. Kök dışına iki olarak çıkar. yirmi dört verebilirim. yirmi dört verdiğimde bir olur. Kök dışına yine çıkar. En son yirmi beş verebilirim. yirmi beş verdiğimde de kökün içerisi sıfır olur ki kök sıfır sıfır demektir. Kökten yine kurtulmuş oluyor. Buna göre m'in alabileceği kaç farklı değer vardır? altı farklı değer vardır. İlk sorumuzun cevabı altı. altı tane doğal sayı değeri var. Unutmayın, rasyonellik söz konusu olursa kökten kurtulmanın yoluna bakacaksınız. Köklü sayı olduğunda sayılarımız irrasyonel sayılarımız oluyor. <clears throat> Birinci sorumuz bu şekildeydi. Gelelim ikinci sorumuza. X kare eksi beş x artı iki eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x iki olmak üzere. Benden on sekiz bölü x birin karesi eksi beş x bir eksi yedi artı on iki bölü x ikinin karesi eksi beş x iki artı beş işleminin sonucu nedir diye soruyor. Şimdi baktığımda <clears throat> bana bir ikinci dereceden denklem verdi. Bu denklemin köklerinin x bir ve x iki olduğu söylendi. Şimdi baktığımda x bir ve x iki bu denklemin kökü ise ne demek bu? Bu denklemde x gördüğüm yere bu kökleri yerine yazdığımda sonucu sıfır yapıyor. Yani denklemi sağlaması gerekiyor. Yerine yazacak olursam önce x gördüğüm yere x biri denklemin içinde yerine yazarsam x birin karesi eksi beş x bir artı iki eşittir sıfır. Aynı şekilde diğer kökü de yani x iki kökünü de yerine yazacak olursam x ikinin karesi eksi beş x iki artı iki eşittir sıfır geliyor. Bulduğum değerlerle benden istenilen denklem arasına baktığımda benzer ifadelerle karşılaşıyoruz. x birin karesi eksi beş x bir var. Bulduğum ifade de aynı şekilde. Benden istenilen denklemde x ikinin karesi eksi beş x iki var. Burada da aynı şekilde x iki eksi beş x ikiyi bulmuş oluyoruz. Bunları yerini yalnız bıraktığımda x birin karesi eksi beş x bir eksi iki eşit olur. Aynı mantıkla diğer tarafta da x ikinin karesi eksi beş x ikiyi yalnız bırakırsam sonucumuz eksi iki olur. Ve bu değerleri ikisinin de sonucu eksi iki aynı. Bu değerleri gelip benden istenilen denklemde ne yapacağız? Yerine yazacağız. Yerine yazdığımda eksi iki oldu, eksi iki oldu. Sonucumuza bakalım. on sekiz bölü eksi iki, eksi yedi daha eksi dokuz artı on iki bölü eksi iki artı beş daha üç. Hesaplamalarımızı yaptığımızda on sekizin eksi dokuza bölümü eksi iki, on ikinin üçe bölümü dörttür. Eksi iki ile dördü toplarsak da cevabımız kaç yapar? iki yapar. İkinci sorumuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Gelelim üçüncü sorumuza.
X kare artı dört m artı altı çarpı x artı m eşittir sıfır. Denkleminin kökleri orijine eşit uzaklıkta ise m'in alabileceği değerler toplamı nedir? M'in alabileceği değerler toplamı nedir? Şimdi burada <clears throat> ikinci dereceden bir denklem verdi ve bana dedi ki kökler orijine eşit uzaklıkta. Köklerin eş, orijine eşit uzaklıkta olması demek ne demek? İki durum söz konusu burada. Hatırlarsanız ikinci dereceden denklemlerin grafiği paraboldü. Şimdi orijine eşit uzaklıkta olabilmesi demek ya sağ taraftan ya da sol taraftan bu denklemin grafiğinin parabolü x eksenine teğet olursa, yani kökler aynı yerde olursa orijine ne yapmış olur? Eşit uzunlukta olmuş olur. Ya da sol tarafta da aynı şeyi söyleyebiliriz. İkinci durumda da <clears throat> bu denklemin kökleri biri negatif tarafta, biri pozitif tarafta olabilir ve bunlar orijine eşit uzunlukta olabilir. Peki birinci duruma baktığımda kökler teğet olursa orijin uzaklıkları eşit olacağından dolayı bu denklemin grafiğinin x eksenine teğet olması demek ne demek? Çakışık iki kökü olduğu anlamına gelir ki bu deltasının sıfır olduğu anlamına gelir. Bu denklemin deltasına bakalım. Delta formülümüz neydi? B kare eksi dört A C idi. B gördüğümüz yerde denklemde ne var? dört m artı altı var. Yerine yazalım. dört m artı altının karesi eksi dört tane. A'mız baş katsayıydı bir. C'miz de sabit terimde m. Bu ifadenin sonucunun sıfır olması lazım. Buradan m'in değerlerini bulacağız. Parantez kareyi açacak olursak birincinin karesi on altı m kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı kırk sekiz m. İkincinin karesi otuz altı eksi dört m eşittir sıfır. Bir kademe daha denklemi düzenleyelim. on altı m kare var. Burada kırk sekiz m eksi dört m daha artı kırk dört m yapar. Artı otuz altı eşittir sıfır. Biraz denklemi sadeleştirelim. Dikkat edin, katsayılar hep dördün katı. dört ile sadeleştirecek olursam dört m kare artı on bir m artı dokuz eşittir sıfır denklemini bulmuş oluyoruz. Bu denklemi sağlayan m değerlerini bulmak istediğimde çarpanları ayıralım desek çarpanları ayıramıyoruz. Benden de zaten dikkat edin ne istiyordu? M'in alabileceği değerlerin toplamını. O zaman m'in alabileceği değerlerin toplamı demek bu denklemin kökler toplamı anlamına gelir. Kökler toplamında nasıl buluyorduk? Eksi b bölü a formülünden. B'miz on bir, önünde de eksi var. Eksi on bir bölü a'mız kaç? dört. O zaman ilk kuralımıza göre m'in alabileceği değerlerin toplamı eksi on bir bölü dört oldu. Ama daha bitmedi. Çünkü ikinci bir şartım daha var. Köklerin orijine eşit uzaklıkta olabilmesi için biri negatif, biri pozitif olup birbirlerine eşit, orijine eşit uzaklıkta olabilmeleri için bunlar birbirlerinin simetriği olması gerekiyor. Mesela biri üç ise diğerinin eksi üç olması lazım. Biri beş ise diğerinin eksi beş olması gerekiyor. O yüzden simetrik olabilmesi için bu denklemin kökler toplamının da sıfır olması lazım. Kökler toplamı formülümüzden yola çıkalım. İlk denklemde bana verilen denkleme göre eksi b bölü a'ydı kökler toplamımız. B gördüğümüz yerde ne var? dört m artı altı var. Eksi ile çarparsam eksi dört m eksi altı bölü a gördüğüm yerde de bir var. Bu işlemin sonucunun sıfır olması gerekir. Bulduğumuz denklemde m'i yalnız bırakmak istersek eksi dört m eksi altı direkt zaten sıfır eşit olmuş olacak. Eksi dört m eksi altıyı diğer tarafa atıyorum artı altı. Eksi dört çarpım durumunda diğer tarafa bölü olarak geçti. altı bölü eksi dört. Biraz sadeleştirelim. Her tarafı ikiye bölecek olursak üç bölü eksi iki gelmiş oluyor. M'in buradan iki tane değeri vardı. Ayrı ayrı bulamadım ama toplamlarını buldum. Diğer tarafta da m'in bir değeri daha çıktı. O zaman m'in alabileceği tüm değerlerin toplamını istediğinde eksi on bir bölü dört ile eksi üç bölü ikiyi ne yapmam gerekiyor? Toplayacağım. Eksi on bir bölü dört eksi üç bölü ikiyi topladığımda payda eşitleyerek toplamaya kalkarsak eksi on bir eksi altı bölü dörtten cevabımız eksi on yedi bölü dört bulmuş oluyoruz. Biraz çözümü uzun bir soru. <clears throat> Ama önemli olan şu yorumu yapabilmek. Kökler orijine eşit uzaklıkta olması için ne olması lazım? Ya kökler birbirlerine eşit olacak ya da kökler birbirlerinin simetriği olmak zorunda. Köklerin eşit olması demek delta'nın sıfır olduğu anlamına gelir. Köklerin simetrik olması demek kökler toplamının sıfır olduğu anlamına gelir. Üçüncü sorumuzun cevabı eksi on yedi bölü dört.
Dördüncü sorumuza gelelim arkadaşlar. Diyor ki x kare eksi dört x artı iki eşittir sıfır denkleminin kökleri A ve B olmak üzere A kare artı B çarpı parantez içerisinde A artı dört işleminin sonucu nedir? Şimdi A ve B bu denklemin kökleri. Denklemimize baktığımda x kare eksi dört x artı iki çarpanlar ayrılmıyor. Yani kökleri teker teker bulamayız. Kökleri bulmak için delta formülünden kullansak işi bir kademe uzatmış oluruz. Başka ne yapabiliriz? Benden istenilen denkleme baktığımda, şimdi bunu bir düzenlersek parantezin önünde bir b çarpanı var. İçeri dağıttığımızı düşünelim. A kare artı b'yi içeri dağıtırsam a çarpı b artı dört b ile karşılaşırım. Şimdi burada kökler çarpımı karşımıza çıktı. B'nin çarpımı formülümüzden kökler çarpımı formülü c bölü a'dan direkt iki yapar. Peki ikiyi yerine yazsam ne elde edeceğiz? ikiyi yerine yazarsak hiçbir şey elde edemiyoruz. O yüzden kökler çarpımından başka bir şekilde düşünmemiz lazım. O zaman aklıma başka bir yöntem geldiğinde şunu yapalım. İlk ikisine dikkat edecek olursanız ikisinde de ne var? A'lar ortak. O zaman bunları A ortak parantezine alalım. A parantezini alırsam A artı B gelecektir. Artı dört B. A artı B de bizim neyimiz? Kökler toplamımız demek. A ile B'yi topladığımızda kökler toplamı formülünden C bölü eksi B bölü A formülünden direkt dört geliyor. Peki yerine yazacak olursak A artı B gördüğüm yere dört yazarsam ne geldi? dört A artı dört B geldi. İkisinde de birer tane ne var? Dörtler ortak. Yine dört ortak parantezini alırsam yine A artı B karşıma çıkacak ki A artı B'nin yine ne olduğunu biliyorum ben. dört olduğunu biliyorum. O zaman dört çarpı dörtten cevabımız kaçtır? on altıdır. Dördüncü sorumuzun cevabı on altı. Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuzdan ne diyor? X kare eksi dört x artı iki a artı bir eşittir sıfır. Denkleminin kökleri x bir ve x iki olmak üzere. x birin karesi artı iki x iki artı sekiz x bir eşittir eksi bir denklemi sağlanıyorsa A değeri nedir diye soruyor. Şimdi bakalım, bana ikinci dereceden bir denklem verdi ve bu ikinci dereceden denklemin içerisinde A var. Bu A'yı bulmanın yolu şudur. Bu denklemin köklerinden herhangi birini bulacaksınız ve denklemde gelip ne yapmamız lazım? Yerine yazmamız gerekiyor. Şimdi bu denklemin köklerini nasıl bulabiliriz? Bana verilen ifadeye baktığımda x birli ve x ikili karışık bir denklem var. Şimdi ben bu denklem üzerinde, bana verilen ilk denklem üzerinde bu denklemin kökleri x bir ve x iki idi. Kökler toplamını bulabilirim. Kökler toplamı formülü eksi b bölü a kuralından dörttür. Yalnız kökler çarpımını bulamam. Neden? Çünkü kökler çarpımı c bölü a demekti. Sabit terim lazım bana. Sabit terimde a gibi yabancı bir sembol var. O yüzden kökler çarpımını kullanamıyorum. O zaman kökler toplamından yola çıkacağım. Bana verilen denklemi